Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Kıyak. Kanalıma ilk kez hoş geldiniz. Bugün yeni serimiz olan uzaylı dosyasına geliyoruz. Videoya geçmeden önce bana destek olmayı unutmayın. İlk önce İnsanazor'la başlayacağız.
Görüyorum ki bozuk Omnitrix'in çalışmaya başlamış. Evet Omnitrix, pes ettim. Ne istiyorsan onu yap.
İnsanazor arkadaşlar Terradino gezegeninden bilinmeyen bir türün D N A örneğidir. Kendisi ilk olarak Alien Force serisinde görülmüştür. Görünümü insansı bir dinozordur. Buna en güzel örnek bak ve arkadaşlar insansı, pardon kusura bakmayın konuşamıyorum. Mesela e, Raptorlar buna en güzel örnek. Çünkü onlar da yine de bir insansı dinozoru andırıyor. Güçleri İnsanazor arkadaşlar görebileceğimiz dört koldan daha güçlü bir dinozordur. Kendisi ilk olarak dediğim gibi Alien Force serisinde görülmüştür. Kendisi arkadaşlar büyüdüğünde alnında üç tane ne plaka, kuyruğunda dört tane diken ve kolları ve kendisi çok büyük olabiliyor. Kendisi aynı zamanda insansı yani dinozor su özelliklerini daha da belirleştiriyor. Arkadaşlar İnsanazor aynı zamanda Vilgax'ın yendiği diğer bir uzaylıdır. Ama yine de İnsanazor çok güçlü bir dinozordur. Yani uzaylıdır. İnsanazor arkadaşlar görebileceğiniz belki çok güçlüdür. Bir e, uzaylıdır. Çünkü kendisi aynı zamanda yeni Ben on Reboot'ta görülmüştür. Ben on Reboot'ta görülmüştür. Ama daha sonra e, başka seriler inşallah görürüz. Ama arkadaşlar artık gelelim İnsanazor'un zayıflığına. İnsanazor arkadaşlar Vilgax gibi güçlü şeylere dayanamaz. Belli bir süre de dayanamaz. Kendisi soğuk, soğuk bir yerde de olduğu gibi uzayda çok çok üşüyebilir.
Beni uzaya fırlattığınıza inanamıyorum çocuk.
Ha, gördüğünüz gibi İnsanazor yine de soğuk sevmez. Aynı zamanda kendisi bir, bir insansız uzaylı olduğu için e tabi yüzmeyi bilmiyor. O yüzden de bu onu biraz zorlaştırıyor. Arkadaşlar yine de e, Agregor gibi e, elektrik ya da herhangi bir bir şeye dayanamaz. Bir ısıya dayanamaz. Arkadaşlar hayır, kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar insanı zor. Ultimate hali daha da güçlüdür. Ultimate hali neyse sırtında kabuklar ve topuz şeklinde kuyruk. Göğüs, sonra rengi yeşildir. Daha sonra arkadaşlar bilmiyorsanız kendisi roket atan bir ellere sahiptir. Ve kendisi aynı zamanda büyük gibi, yani Dark Star'ın elektrik ışın saldırısına ve aynı zamanda bir rüzgar patlamalara dayanıklıdır.
Neredeyse ne kadar güçlü olduğunu
Arkadaşlar aynı zamanda Ultimate Alien serisinde e, ben şöhret bölümünde çok çok muazzam bir sesi olduğunu öğreniyoruz İnsanazor.
Kahramanlık zamanı.
İnsanazor!
Evet arkadaşlar, İnsanazor hakkında bildiklerimiz bu kadardı. Gelelim artık yeni uzaylımız Bullfrog.
Iy, iğrenç.
Antea!
Evet Bullfrog. Aşkım benim.
İşte bu. Vilgax'ın intikamı.
İyi de bu kadar çok canavarı nasıl durduracağız?
Teker teker işlerini bitireceğiz. Kaymamın zamanı. Lütfen bana bu sefer düzgün bir uzaylı.
Hepiniz.
Beni böyle alt edebilirsiniz. Olmamı istediğiniz şeye dönüştürmeye devam edin Sultanım. Ben kızacağım.
Bullfrag arkadaşlar bilinmeyen bir gezegenden İlkosya D N A örneğidir. Güçleri. Arkadaşlar Bullfrag insansı bir kurbağadır. Kendisi Atea'nın ekibi ve babasından daha çeviktir. Kendisi arkadaşlar görebileceğiniz en, en e, güçlü ve garip uzaylıdır. Kendisi aynı zamanda Universe'ün bölümlerinde, yani Universe serisinde görünmüştür. Aynı zamanda Bullfrag kurbağa gibi dillerini büyük kepçeler ya da değişik böyle şeyleri çok tutabilir. Kendisi yapışkan ve kavrayıcı dili vardır. Aynı zamanda eğer ben böyle uzun sürerse belki arkada ha, dil böyle canı acıyabilir. Bullfrag arkada ha, aynı zamanda ha, Atea'nın hoşuna giden uzaylıdır. Çünkü Atea da bir kurbağamsı insandır. Bullfrag'ın hoşuna giden tek şey o görünümü. Arkadaşlar ha, bilmiyor olabilirsiniz ama Bullfrag gerçekten böyle bir karakter. Hatta ha, benim de gösterildiği gibi dili eğer böyle çok uzun sürerse havada canı acıyabilir. Ve sinir, ve aynı zamanda e, hayatta kalabilir. Uzay boşluğunda yeniden az çok hayatta kalabilir.
Vay vay.
Arkadaşlar aynı zamanda inanmayacaksınız bunu da ama Bullfrag'ın olduğu bir bölümde Atea beni adeta aşkım benim dedi. Vallahi bak videosu da
Evet Bullfrag. Aşkım
arkadaşlar Kevin'in da yaptığı gibi e, Bullfrag da arkadaşlar o kadar güçlü. Çünkü arkadaşlar iki üç saniye sonra dayan iki üç saniye gözü açık daldı. Arkadaşlar tamam biliyorum çok mantıksız konuşuyorum ama ne yapayım işte yeni serimiz bu. Bu arada gerçekten yeni serimize abone olmayı ve like atmayı unutmayın ne olur. Şimdi gelelim diye bir konuya.
Arkadaşlar çamur ateşin kokusunu biliyorsunuz. Zaten gizli kod kanıtı var. Katlardan bulabilirsiniz. Arkadaşlar e, bilmeyeceksiniz ama e, bullfrag gibi canavarlar, yani kurbağalar e, biliyorsunuz. Yani arkadaşlar bakın. Şöyle bir aşikar olay var. Şimdi arkadaşlar eğer, eğer bullfrag benim saatinde olmasaydı şu an ben onu çamur ateşle alabilirdim. Nasıl mı? Anlatayım. Bakın arkadaşlar, bilmediğiniz bir nokta var. Çamur ateş çok kötü kokusu var ve o yüzden de işte bullfrag ya da Ateya gibi varlıklar kokusuna dayanamaz. Aksine boğulur ve yere düşebilir.
Saygısızlık işte çok mu kötü kokuyor yani?
Arkadaşlar aynı zamanda bullfrag Çapulcu İmparatorluğu'nu da göster gibi kendisi bir koku gibi buz nefesli dayanamaz. Aksine dona. Evet arkadaşlar, yeni bir, bir videomuza like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İleriki videoda eğer like atmayı unutmazsanız belki ki bu seri güçlenir ve eskisinden daha fazla video gelebilir. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.